Finally.
Sonunda.
Ah, we did it. It's done. I cannot say how proud I am for this team, for the performance, for the way we made together from the beginning of October when I started.
Sonunda başardık. Çok şükür bitti. Takımımdan ne kadar gurur duysam azdır. Çok güzel bir performans gösterdik. Oynama şeklimizden ve performansımızdan ne kadar gurur duysam azdır ve biz bunu birlikte başardık. Geldiğim ilk günden beri bunu tabii kolay olmadı. bir Ekim'de başladım ben ve bu hiç kolay olmadı. Hatta birçok insan e, salak mısın, oraya gitme, takım kesin olarak düşecek demişti. Geldiğimiz ilk günden beri takım ruhunu yaratmaya çalıştık. Bir takım e, yaratmaya çalıştık ve e, bunu yalnız da başarmadık ve bunu tüm çalışanlarla yaptık. Sadece oyuncular değil, bir başarı varsa çalışanların hepsi de aynı şekilde destek oldular ve bu sene açıkçası tam bir aile ortamında çalışma fırsatı buldum diyebilirim. Bu da başarımızın anahtarıydı açıkçası. Ee, gelişmemiz için de bu çok çok önemliydi. Ben hedefimizi gerçekleştirdiğim, e, gerçekleştirdiğimiz için de e, herkese teşekkür etmek istiyorum. Sadece oyunculara değil, kulüpte çalışan herkese vermiş oldukları destekten ötürü teşekkür ediyorum. Ama özellikle ve özellikle teşekkürü ben taraftarımıza etmek istiyorum. Çünkü geldiğim günden, günden beri açıkçası böyle bir sevgi daha önce hiç yaşamamıştım. Bu kadar sevgi görmemiştim. Vermiş oldukları o destekten dolayı da tekrardan teşekkür ediyorum. İnanılmaz bir sezon oldu bizim için. Tabii benim hayır demem durumunda, devam etmemem durumunda kulübün başka bir seçenek bakması kadar normalde bir şey yok. Ee, Fuat Hoca ile ben bir to- e, toplantı yapmıştım bu hafta ve çok verimli geçen bir toplantıydı. Tekrardan konuşacağız. Ee, tabii ki de kulüp benimle devam etmek istiyor ama benim için e, şeyi, hedefimizi gerçekleştirdikten sonra şu an bir nefes alacağım. Tekrardan e, her şeyi önüme koyarak öyle bir e, düşünüp sağlıklı bir karar vermeye çalışacağım. E, çünkü bugün ligde kalmayı garantiledik. Önce bir kafamı dinleyip ondan sonra tekrardan oturup e, futbol direktörümüz Fuat Hoca ile ve başkanımızla tekrardan konuşup sağlıklı bir karar alacağım.